Fani Bey'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Windows 11'de Xbox Game Bar nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli izleyicilerimiz, takipçilerimizle birlikte bunun için ayarlar seçeneğine gitmeniz gerekiyor. Yani ayarlar seçeneğine gidiyorsunuz. Windows 11 bilgisayarınız ayarlar seçeneğine gidin. Gittikten sonra oyun, Xbox Game Bar, e, Xbox Game Bar'ı açın, seçinin kapağı halde getirin. Yani Windows 11 başlatıldığında, bilgisayarınız açıldığında Xbox Game Bar e, seçeneğini kapalı hale getirebilirsiniz ya da Xbox Game Bar'ı direkt olarak silebilirsiniz de bunun için bilgisayarınızın denetim masasını açıyorsunuz. Denetim masasında uygulamalar seçeneğinden e, Game Bar'ı bulduktan sonra Game Bar'ın yüklemesini bilgisayarınızdan tamamen kaldırabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı Lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. kalın. Kendinize iyi bakın.